İnsan hayatında kaç kez batabilir ya? Kaç kez?
Başında biz varsak sürekli batar kardeşim.
Bahtsızız abiciğim biz. Biz, biz bahtsızız ya. Şans yok bizde.
Şş, bana bak. Yorumlara baktın mı oğlum hiç ya?
Baktım.
Ha.
Baktım ama kalbim el vermedi. Kapattım.
Yapma ya.
Ya.
Abi kim bu kadar uğraşan bizde? Kim ya?
Bilmiyorum ki abiciğim. Ümit rakip firmalar deyip duruyor da kim bizi rakip olarak kabul eder ki ya?
Değil mi? Biz kendi halinde minnak bir firmayız. Etimiz ne budumuz ne?
Evet abiciğim. Biz küçücüyüz ya. Havuç.
Hı?
Ya yanlış anlama kardeşim ya. Ben çok iyi bir garsonluk işi buldum. Ya yazın kazandıklarında suyunu çekti yani ben galiba kabul edeceğim.
Et kardeşim sen git kurtar kendini. Zaten ben de iş aramaya başlayacağım. Böyle giderse Simay'ımı alırlar benden.
Alırlar kardeşim, alırlar. Ümit, gel kardeşim.
Ne haber Mete?
İyi koçum, gel kardeşim gel.
Ne haber Emre'ciğim? Beyler, size iki tane güzel haberim var ha. Ee, ama e, bir tane de kötü haberim var. Önce hangisini anlatayım?
Ee, iyi.
Kötü.
İyi haber vermekten başlıyorum o zaman.
Ba- başla abiciğim, başla Ümit'ciğim. Hemen başla. İyi haber duymaya çok ihtiyacım var.
Tamam abi. Şimdi bak, uygulamamızı indiren bu kitle vardı ya, orada bir siber saldırı vardı ve yoğun bir iletişim vardı. İnsanlar ve piyasa bunun gerçekten bir siber saldırı olduğuna inandılar. Dolayısıyla artık kullanıcılar bize olumlu yorumlar yapmaya da başladılar.
Şükür be. Oh.
Hallettik yani o kısmı, siz merak etmeyin.
İyi, çok
Harika, harika.
Şimdi ikinci haberi de istiyorsanız vereyim. İkinci iyi haberimiz de şu abi. Uygulama rayına girdi ve yükselerek gidiyor. İndirme oranları gayet iyi. Hatta şirketlerden olumlu dönüşler var abi.
İşte bu ya, harika ya. Peki parayı bulabildik mi?
Bilmem ki, hesap kısmı havuçta.
Havuç kardeşim parayı bulduk mu?
Ne bileyim ben bakmadım ki hiç.
Bir bak bakalım.
Ama baksana ya bir.
Ha, bakayım.
Ne yani şimdi bunlar yorumları gayet dediler ki bir şey yok.
Her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok. İnsanlar tıkır tıkır yorum da yapıyor, indiriyor da güzel gidiyor abi.
Oh Allah. Oh.
Ben kontrol ediyorum.
Oh harika.
Bir bak bakalım.
Bir, bir dakika bir yanlışlık var galiba ya.
Ne oldu abicim?
Yok yok, yanlışlık yoktur. Sen iyice bir bak.
Y- yirmi bin lira gelmiş hesaba.
İlk reklamımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gel. Gel, gel.
Bunlara bizim mi yani?
Evet bizim. Hayırlı uğurlu olsun abi. Şimdi yeterince sevindiğimize göre kötü haberi veriyorum.
Çok güzel ya, harika. Geçme.
Kötü habere geçtim.
Hadi oğlum söylesene şu kötü haberi ya. Eveleyip geveliyorsun.
Özetle kötü haber şu abi. Biz bu şekilde büyümeye devam edersek bunu kaldıramayacağız.
Yani?
Yani, yani ise şu. Kapasitemiz kısa sürede dolacak. İstatistikler onu gösteriyor abi.
E tamam abi büyüyelim biz de. Artık paramız da var.
Abi o para dişimizin kovuğuna yetmez ya.
E benim bir fikrim var. Kredi çekelim ha?
Abi Allah aşkına kim bize kredi verir ya? Arkadaşlar deli etmeyin insanı.
Ee, ya sonuç?
Ya sonuç şu. E, yani bu şekilde devam edemeyeceğimize göre bir tane ortak bulmalıyız.
Hayır abi ya, ne ortağı ya? Ben istemiyorum ortak falan. Hemen başladınız ha.
Emre'cim hemen hayır deme bak. Eğer biz bu şekilde devam edersek bir şekilde tıkanacağız. O yüzden paralı ortak bulmak zorundayız.
Ümit haklı. Ümit çok haklı. Benim kafama yattı bu. Yani biz büyümek istiyorsak ortak almalıyız abicim. Hemen hayır deme. Ya hazır rüzgar yelkenleri doldurmuş ilerliyoruz.
Evet abi.
Yapma bir, bir aklın düşün. Amma düşünün havuç. Hadi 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 kardeşim. Hadi bulalım şu paralı ortağı hadi.
Ya dur oğlum dur, ısrar etme ya.
Hadi.
Sanki millet kuyruğa girdi bize ortak olmak için.
Havuç haklı Meto. Ortada şu anda bize para getirecek bir ortak yok.
E peki bulabilecek miyiz ki?
Yani ben size gelmeden önce bir ön araştırma yapmıştım ama size danışmadan da e, bir şey söylemek istemedim. E, işleri yoluna koyacak paralı bir ortak bulabiliriz abi.
Bulalım abicim. Hemen bulalım işleri. Sen hızlandır Ümit. Hemen bulalım bir tane ortak. Ha, ha.
Tamam bir dakika, bir dakika da bu adam yüzde kaç ortak olacak peki?
Yani şimdi bakın, bana sorarsanız maksimum yüzde kırk dokuz vermeliyiz. Yüzde kırk dokuz vermeliyiz ki söz hakkını ona vermeyelim.
Bak doğru söylüyor çocuk. Haklısın Ümit. Söz hakkı bizde olsun.
Kesinlikle.
E iyi tamam o zaman ya. Arayalım, bir ortak bulalım.
İşte süper, harikasın abi. Budur. Tamam, ben hemen paralı bir ortak bulacağım. Tamam mı? Herkese haber vereceğim. Süper.
Haber ver Ümit'ciğim. Gel kardeşim benim. En doğru karar ver. Gel seni de öpeceğim.
Ah canımsın.
İşte bu ya. Paralı ortak.
Paralı ortak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.